Merhaba arkadaşlar, bugün bu Canik T P dokuz S F X silahımızın biraz daha detaylı bir incelemesini yapacağız. Ağırlık, tetik, e, istinadı, nişan hattı, sökülmesi, takılması, tetik ağırlığı. Şimdi bazı arkadaşlar sormuşlar. Hemen ilk başta onu söyleyeyim. Tetik istinadı ne kadar demiş bir arkadaş. Bakın şöyle bakarsak şurası tıkandığı nokta. Yani şuraya kadar. Buradan sonrasında bırakıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Aynı şekilde sarsılmazda da karşılaştırma açısından gösterelim. Gördüğünüz gibi. Sarsılmazda şu kadarlık bir nokta. T P dokuzda T P dokuzda da şöyle bir şurada takılıyor. Bakın. Şurada. Tetik ağırlık, ne kadar ağırlık uygularsak eğer atış yapacak. Onu da şöyle hazırladığımız basit bir düzenekle e, ölçmeye çalışacağız. Şimdi onu gösterelim. Önce sarsılmaz arkadaşla başlayalım. Şöyle tetiğe geçiriyoruz. Şu an istinada dayandı. iki bin üç yüzlerde bırakması gerekiyor. Evet. Tekrarlarsak. Evet. Garanti olsun. Üçüncü. Evet. Aynı şekilde Canik'te denersek eğer. Çok sağlıklı bir ölçüm değil bu arkadaşlar. Sadece kıyas olsun diye aynı sistemle sonuçta sarsılmazla Canik'i karşılaştırıyorum. Sahibi olan arkadaşlar oradan pay biçebilirler diye. Sonuçta çok sağlıklı değil. Şu şekilde bakın. Şimdi bu illa problem çıkartacak zaten. Evet. Şimdi bakalım. Şu an istinada dayandı. Evet, iki bin üç yüz elli. Tabii tek hareketli bir silah olduğu için her defasında kurmamız gerekiyor. Bir kez daha deneyelim. En azından fikir oluşsun diye. Bakın arkadaşlar şöyle. Şurası istinadı.
Evet. Şimdi kısaca silahın dökümü, yayları ve namlusu hakkında biraz bilgi verirsek, aynı şekilde sarsılmazda da. Şimdi önce, önce yayları karşılaştıralım. Şu gördüğünüz sarsılmaza ait yay. Normal bildiğiniz yay. Ve bu da pimi. Bu da T P dokuz silahımızın yayı ve pimi. Yay ve pim birbirine birleşik. Birleşik dediğim yani yayın pimden çıkması söz konusu değil. Yani şu gördüğünüz gibi. Ve bu yay yaprak yay diye tabir edilen bir yay. Helezonik yaprak yay. Yani bir tanesinin veya iki tanesinin veya farklı noktalardan kırılması, kesilmesi halinde atışınızı devam ettirmenize sağlayacak bir yay olarak tasarlanmış. Namlusu gördüğünüz gibi. Namluda herhangi bir uç kısmında herhangi bir delik şahlanmayı engellemesi için söz konusu değil. Öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi için. Uzunluklarına denk gelirsek, aynı noktadan alırsak gördüğünüz gibi şöyle şöyle göstereyim. T P dokuz S F X modeli şu an Türkiye'de satışta olan en uzun namluya sahip, yüz otuz iki milim. Ee, yanılmıyorsam TİSAŞ'ınki yüz otuz milim Zigana ve Zigana Sport. Ee, Sarsılmaz'ın K on iki modelininki de yüz otuz bir milim. Yani birini bir milimle birini iki milimle geçmiş. Daha uzun bir. Ama en büyük avantajı tabii şarjörünün. Şu gördüğünüz şarjörün on beşlik olarak gelmesi standart. Ama şu yandaki çentikleri içeriden tıraşlayarak bunu on yedilik yapmanız mümkün. Hatta şu alt kısmı yurt dışında var da Türkiye'de, Türkiye'de olanı aldım. Plastik ve kaliteli bir ürün çıkmadı. O yüzden kullanmamaya karar verdim. Şarjörü de kaliteli gördüğünüz gibi Mekkar'ın. Evet, birleştirelim. Ağırlıklarını da ölçelim bu arada. Çok fazla bir baskı uygulamamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi şuraya, şu kısma geçiyor.
Şöyle. Burada ufak bir püf noktası daha var. Silah kuruluyken mesela. Silah kuruluyken silahı sökmeye çalıştığınızda silah buna izin vermeyecektir. Bunun için yapmanız gereken şey silah boşa almak ve ardından sökmek. Bu kadar. Önce şarjörsüz ağırlıklarını ölçelim. yedi yüz kırk, yedi yüz elli. Şarjörlü ağırlığına bakalım. Bu şarjör on yedilik ve bunda on yedi tane fişek var şu an. Bu şekilde değerlendirelim. bin kırk. Diğerine sarsılmaza bakarsak dokuz yüz yirmi. Şarj Bakayım mı hedefe? Evet, atış sonrası bir değerlendirme yaparsak bugünkü atışımdan e, pek memnun kalmadım da yine de şöyle silaha bakarsak bir sökersek eğer. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Burada da herhangi bir şey yok. Şöyle bakarsak eğer.
Herhangi bir yerinde bir ekstra bir çizilme. Gördüğünüz gibi atış yaptıkça şu namlu ucundaki yerlerdeki aşınmalar artıyor maalesef. İçeride şu kısımda gördüğünüz soyulmalar da artıyor. Evet, bunun haricinde evet, şuraya görüyorsanız eğer, evet, tam odaklayamadığı için, evet, namludaki aşınmaya paralel olarak şu kısımda gördüğünüz aşınmalar da artıyor. Ama sorun yok, ömür boyu garantili bir silah. Herhangi bir şey olmazsa durumunda götürür veririz. Onlar da ilgilenirler diye tahmin ediyoruz. Onun haricinde bugünkü duble atış pek hoşuma gitmedi. Daha doğrusu pek beceremedik. Nişan hattını, nişan güzergahını göstermeyeceğim. Çünkü pek memnun kalmadım. Dış etkenlerden dolayı. Genel olarak bu kadar. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlardan cevap vermeye çalışırız elimizden geldiği kadarıyla. Ha, şunu belirteyim. Ee, sarsılmazla olan bugünkü atış karşılaştırmasında sarsılmazın sesinin daha tok olduğunu söyleyebilirim. Hatta bunu birkaç kişiye daha sordum. Onların verdiği cevaplar da aynıydı. Sarsılmazın atışı daha toktu. Tabii bunu belki de namlunun uzunluğu belirliyor olabilir. Yani sesinin toktudan kastım daha fazlaydı. Yani e, atış sesi daha fazlaydı. Evet, bu da gördüğünüz gibi sarsılmaz. Evet, teşekkürler arkadaşlar.